Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. İnşallah iyisinizdir. İyi bir hafta geçirmişsinizdir umarım. Bizler elhamdülillah iyiyiz. Devam. Bir yaramazlık yok çok şükür. Bugün sizlere Allah kısmet ederse <clears throat> Tuor'a ve Gondolin'in düşüşüne dair olan 23. kısmı okuyacağım. Silmarillerin tarihi, Silmarillion kitabında Quante Silmarilla denilen kısmın 3. bölümün 23. kısmı olan Tuora ve Gondolin'in düşüşüne dair. İsterseniz gelin hiç vakit kaybetmeden okumaya başlayalım. 23. Tuora ve Gondolin'in düşüşüne dair. Húrin'in kardeşi Huor, sayısız gözyaşı savaşında öldürüldüğü anlatılır. O yılın kışında karısı Rian, Mithrim yabanında bir çocuk dünyaya getirdi ve adını Tuor koydu. Bu çocuğu hala o tepelerde yaşayan Anael adlı bir gri elf büyüttü. Tuor 16 yaşına bastığında elfler yaşadığı Androth mağaralarını terk edip gizlice Sirion limanlarına gitmeyi tasarladılar ama kaçmayı başaramadılar. Orklarla <clears throat> Doğulların saldırısına uğradılar. Bu saldırılarda Tuor, Hithlumlu Doğulların reisi olan Lorgan tarafından esir alındı. Bu esarete 3 yıl dayanabildi ama sonunda kaçtı ve Androth mağaralarına dönüp tek başına bir hayat kurdu. Doğullara o kadar büyük zararlar verdi ki Lorgan başına bir ödül koydu. Ama Tuor böyle tek başına bir haydut olarak 4 yıl geçirdikten sonra Ulmo onun yüreğine atalarının ülkesinden çekip gitme fikrini yerleştirdi. Çünkü Tuor'u tasarılarını gerçekleştirecek kişi olarak seçmişti. Tuor bir kez daha Androth mağaralarını terk edip Dor-Iomin'den geçerek batıya gitti ve Turgon'un halkının çok yıllar önce Nevrast'ta yaşarlarken inşa ettikleri Noldor'un kapılarını yani Anon Ingelid'i buldu. O noktada karanlık bir tünel açılıyor ve dağların altından geçip çalkantılı bir nehrin batı denizine döküldüğü yere yani Kirit Niniaha gökkuşağı yarığına çıkıyordu. Böylece Tuor ne insanlara ne de orklara görünmeden kaçtı ve Morgoth'un kulağına da hiçbir haber gitmedi. Ve Tuor Nevrast'a gelip büyük deniz Belegaer'e baktı ve tutkuyla bağlandı. Denizin sesi ona duyduğu özlem daima yüreğinde, kulaklarında yaşayacaktı. Ve sonunda onu alıp Ulmo'nun diyarlarının derinliklerine götüren bir huzursuzluk taşıyordu içinde.
Sonra tek başına Nevrast'ta yerleşti. O yılın yaz mevsimi öyle geçti. Nargothrond'un yazgısı ise gittikçe yaklaşıyordu ama güz geldiğinde güneye doğru kanat çırpan 7 büyük kuğu gördü ve bunu orada fazlasıyla oyalandığına dair bir uyarı olarak aldı ve onları deniz kıyısı boyunca takip etti. Böylece sonunda Taras Dağı'nın eteklerindeki terk edilmiş Vinyamar salonlarına vardı ve içeri girdi. Orada uzun yıllar önce Ulmo'nun emriyle Turgon'un bıraktığı kalkanı, zırhı, kılıcı ve miğferi buldu. Bunları kuşanıp kıyıya indi. Ama o sırada batıda bir fırtına koptu ve bu fırtınanın içinde suların efendisi Ulmo bütün ihtişamıyla belirip denizin kenarında duran Tuor'la konuştu ve Ulmo ona yola çıkıp saklı Gondolin krallığını aramasını emretti ve onu düşmanlarının gözlerinden sakınacak müthiş bir pelerin verdi. Ama sabah olup da fırtına dindiğinde Tuor Vinyamar duvarlarının yanında duran bir elfe rast geldi. Bu elfin adı Voronwe'ydi. Turgon'un batıya gönderdiği son gemiyle yelken açıp gitmiş olan Gondolinli Aranwen'in oğluydu. Ama sonunda derin okyanustan dönen gemi Orta Dünya sahillerinin karşısında büyük bir fırtınaya yakalandığında Ulmo tüm denizciler arasında sadece onu kurtarmış ve Vinyamar halkı yakınlarında sahile atmıştı. Suların efendisi Tuor'a verdiği görevi yeterince <clears throat> öğrenince hayrete düşen Voronwe, Gondolin'in gizli kapılarına kadar ona rehberlik etmeye de razı gelmişti. Böylece birlikte yola koyuldular ve o yılın kara kışı kuzeyden kopup üzerlerine çöktüğünde gölge dağlarının çıkıntıları altında dikkatli bir şekilde doğuya doğru ilerlediler. Yolculukları sırasında nihayet Ivrin gölcüklerine ulaştılar ve Ejder Glaurung'un gerçekten burayı ne hale getirdiğini görüp kederlendiler. Ama oraya bakarlarken birinin aceleyle kuzeye doğru ilerlediğini gördüler. Bu uzun boylu, siyahlara bürünmüş bir insandı ve kara bir kılıç taşıyordu. Ama ne onu tanıyorlar ne de güneyde olup bitenleri biliyorlardı. Adam tek bir söz söylemeden yanlarından geçip gitti. Ve sonunda Ulmo'nun onlara verdiği kudretle Gondolin'in gizli kapısına ulaştılar. Tünelden geçip iç kapıya geldiler ve muhafızlar tarafından tutuklanıp götürüldüler. Sonra yedi kapılı Orfak Ekor koyağına götürüldüler ve tırmandıkları yolun sonundaki büyük kapının muhafızı olan Pınarlı Ektalion'un huzuruna çıktılar. Tuor orada pelerinini çıkarıp attı ve Vinyamar'dan alınıp kuşandığı silahlar sayesinde gerçekten Ulmo tarafından gönderildiği anlaşıldı. Sonra Tuor etrafındaki tepelerin ortasına yeşil bir mücevher gibi yerleştirilmiş olan güzel Tumladen Vadisi'ni seyre daldı ve ta uzakta Amon Gwareth'in Kayalık yükseltilerinin üzerindeki yüce Gondolin'i öte diyarlardaki elflerin evlerinde söylene gelen tüm şarkılarda ünü ve ihtişamı en büyük olan Yedi isimli şehir seçti gözleri. Ecthelion'un emriyle büyük kapının kulelerinde borular çalındı ve yankıları tepelere ulaştı. Uzaktan şehir beyaz duvarların üzerinden boruların çağrısını yanıtlayarak berrak ses tam vaktinde düzlüğe aktı. Böylece Huor'un oğlu Dumladen'den geçip Gondolin kapısına vardı ve şehrin geniş merdivenlerinden çıkarak sonunda kralın kulesine getirildi ve Valinor ağaçlarının görüntülerine baktı. Sonra Tuor, Fingolfin'in oğlunun Yüce Noldor kralı Turgon'un huzuruna çıktı. Kralın sağında kız kardeşinin oğlu Maeglin, sol tarafında ise kızı Celebrindal Idril oturuyordu. Tuor'un sesini duyanlar onu gerçekten fani ırktan bir insan olduğuna inanmakta güçlük çekerek sözlerine hayranlıkla kulak verdiler. Çünkü bu sözler tam o anda kendisine iletilen Ulmo'nun sözleriydi ve Noldor'un tüm eserleri yok olup gittiği zaman Mandos'un lanetinin gerçekleşeceği konusunda Turgon'u uyardı. Ona kendi elleriyle kurduğu güzel ve güçlü şehrini bırakıp gitmesini ve Sirion boyunca ilerleyip denize ulaşmasını emretti. Bunun üzerine Turgon, Ulmo'nun öğüdünü kafasında uzun uzun ölçüp biçti ve aklına Vinyamar'da ona söylenmiş olan şu sözler geldi. Kendi elinden yüreğinden çıkmış olana fazlaca bağlanma. Noldor'un esas umudunun batıda olduğunu ve denizden geldiğini unutma. Ama Turgon zaman geçtikçe kibirlenmişti. Gondolin, elflerin Trion'u kadar güzelleşip onu andırır olmuştu. Bir Vala'nın tersini söylemesine karşın şehrinin gizli ve karşı konulamaz gücüne yine de güveniyordu. Nirnaeth Arnoediad'dan beridir şehrin halkı da ne dışarıdaki elflerde insanların acılarına yeniden ortak olmayı ne de korku ve tehlike içinde yola çıkıp batıya dönmeyi arzuluyordu. Kendilerini yolu izi olmayan büyülü tepelerin ardında bırakıp kimseyi Morgoth'un elinden kaçıp gelmiş olanı bile içeriye almadılar. Öte topraklardan gelen haberler ise belirsiz ve uzaktı. Pek de umurlarında olmamıştı. Angband'ın casusları orada boş yere arayıp durmuşlardı. Yurtları bir söylenti ve kimsenin çözemediği bir sır olarak kalmıştı. Maeglin divanda sürekli olarak Tuor'a karşı çıkıyordu ve belli ki Turgon'un yüreğinde sözlerinin ağırlığı daha fazla oldu. Sonunda ise Ulmo'nun emrini reddetti ve öğüdünü geri çevirdi. Ama Vala'nın uyarısı da çok eskiden daha Noldor'u terk etmeden önce Araman sahilinde söylenmiş olanları yeniden duydu ve Turgon'un kalbine ihanet korkusu yeşerdi.
Kuşatan dağlardaki saklı kapının esas girişinin kapatılmasının nedeni buydu. O andan sonra şehri ayakta kaldıkça hiç kimse ne barış ne de savaş göreviyle Gondolin'den dışarıya çıkamadı. Nargothrond'un düşüşü, Thingol ve varisi Dior'un katli, Doriath'un yıkılışı hakkındaki haberler Kartalların efendisi Thorondor tarafından getirildi. Ama Turgon dışarıda yaşanan felaketlere kulaklarını tıkamıştı ve bir daha Feanor'un oğullarından hiçbirinin yanında olmayacağına yemin etti. Halkına da tepelerin sınırları dışında çıkmayı yasakladı. Ve Tuor da Gondolin'de kaldı. Çünkü şehrin saadeti ve güzelliği, halkın bilgeliği onu büyülemişti. Zamanla hem bedenen hem de zihnen gücünü kuvvetini kazandı ve sürgün elflerin ilminin inceliklerini öğrendi. Bir zaman sonra İdril'in kalbi ona yöneldi. Onunki de İdril'e. Maeglin'in gizli nefreti ise büyüdükçe büyüdü çünkü İdril'e Gondolin kralın tek varisine sahip olmayı dünyada her şeyden çok istiyordu. Ama Tuor kralın gözünde öyle yükseldi ki 7 yıl sonunda Turgon kızının onunla evlenmesine izin verdi. Çünkü Ulmo'nun emrini yerine getirmiş olmasa da Noldor'un kaderinin Ulmo'nun elçininkiyle iç içe geçtiğini anlamıştı ve Gondolin ordusu sayısız gözyaşı savaşından çekilmeden evvel Huor'un söylediği sözleri unutmamıştı. Bu evlilik kararı üzerine çok büyük ve neşeli bir şenlik tertip edildi. Çünkü Tuor, Maeglin ve onun gizli taraftarları dışında tüm halkın kalbini kazanmıştı. Böylece elflerle insanlar arasında ikinci birleşme yaşandı. <clears throat> Sonraki yılın baharında Tuor ve Celebrindal İdril'in oğulları yarı elf Örendil Gondolin'de doğdu. Noldor'un Orta Dünya'ya gelişinin üzerinden 503 yıl geçmişti. Örendil üstün bir güzelliğe sahipti çünkü yüzünde gökyüzünün ışığına benzer bir ışık vardı. Ve Eldar'ın güzelliği ile bilgeliğini, eski insanların ise gücünü, cesaretini taşıyordu. Deniz tıpkı babası Tuor'a konuştuğu gibi onun da kulağına ve yüreğine daima fısıldadı. Gondolin neşe ve huzur dolu günler geçiriyordu ve henüz kimse Húrin'in içeriye giremeyeceğine, Kuşatan dağların ötesinde yaban topraklarda durup umutsuzca Turgon'a seslenirken attığı çığlıklar yüzünden Morgoth'un saklı krallığın yerini öğrendiğini bilmiyordu. O zamandan beri Morgoth aklını hizmetkarlarının asla geçmemiş oldukları Anah ve Sirion'un yukarı tarafı arasında yer alan dağlık araziyle bozmuştu. Yine de Angband'dan gönderilen hiçbir casus kartalların keskin gözleri yüzünden buralara gelememişti ve Morgoth tasarılarını bir türlü tamamlayamadı. Ama Celebrindal İdril bilge ve basiretliydi. Kalbine bir kuşku düştü ve ön sezileri ruhunu çepeçevre sardı. Bu yüzden o dönemde şehirden başlayıp yerin altından duvarların çok ötesine Amon Gwareth'in kuzeyine ulaşan gizli bir yol açtırdı ve bu yoldan çok az kişi haberdar etti. Kişiyi haberdar etti. Özellikle Maeglin'in kulağına gitmemesini sağladı.
Örendil'in henüz genç olduğu bir sırada Maeglin ortadan kayboldu. Çünkü daha önce de anlatıldığı gibi madenciliği ve metalleri keşfetmeyi bütün diğer zanaatların üzerinde tutuyordu ve şehrin uzakta bulunan dağların içinde maden arayıp hem barış hem de savaş zamanı için aletler yapan elflerin de reisiydi. Ama Maeglin sık sık halkından az kişiyi yanına katıp tepelerin sınırlarının ötesine geçiyordu. Kralın ise emrinin ihlal edildiğinden haberi yoktu. Böylece işte bir gün Maeglin orkların eline esir düştü ve Angband'a getirildi. Maeglin güçsüz ya da korkak değildi ama orada yapılan işkence ruhunu zayıf düşürdü. Gondolin'in yerini, şehre çıkan yolları ve nerelerde saldırabileceğini Morgoth'a anlatması karşılığında canı bağışlandı ve serbest bırakıldı. Morgoth'un keyfine diyecek yoktu. Maeglin'e şehri aldığı zaman onun adına şehri yönetme hakkını Celebrimbor Idril'e sahip olmayı vaat etti. Açıkçası Idril'e duyduğu arzu ve Tuor'a beslediği nefret Maeglin'in ihanetini kolaylaştırmış ve kadim günlerin tarihinde yazılı en rezil şeyi yapmaya itmişti. Sonra Morgoth kimse ihanetten şüphelenmesin diye onu geri gönderdi. Hem de böylece Maeglin zamanı geldiğinde saldırıya içeriden destek verecekti. Idril'in üzerine çöreklenen karanlık her an yoğunlaşırken o kralın salonlarında yüzünde gülümseme ve kalbinde kötülükle yaşayıp gitti. Sonunda Örendil'in 7 yaşında girdiği yıl Morgoth hazırlıklarını tamamladı ve Balroglarını, orklarını ve kurtlarını Gondolin'in üzerine saldı. Bu onların yanında Glaurung'un dölü olan ejderler de vardı. Artık çok kalabalık ve korkunç bir ordu olmuşlardı. Morgoth'un orduları en yüksek ve en az gözetlenen kuzey tepeleri üzerinden bir şenlik sırasında gece vakti geldi. Gondolin halkının tamamı duvarların üzerine çıkmış güneşin doğuşunu bekliyor ve yükselişine şarkılarla eşlik ediyordu. Çünkü sabahleyin güneşin kapıları adını verdikleri büyük şenlik başlayacaktı. Ama kızıllık doğudan değil kuzeyden yükseldi. Düşman Gondolin'in duvarlarının tam altına gelene kadar durmadan ilerledi ve şehir çepeçevre kuşatıldı. Soylu ailelerin reisleri ve onların savaşçıları umutsuzca ortaya atılıp yiğitlik gösterdiler. Bunların arasında Tuor da vardı. Olup bitenlerin büyük bölümü Gondolin'in düşüşünde anlatılır. Pınarlı Ecthelion'un kralın meydanında Balrogların efendisi Godmund ile yaptığı ve her iki tarafında öldüğü dövüş, Turgon'un kulesinin yıkılana dek hane halkı tarafından savunulması, bu kulenin düşüşü ve Turgon'un yıkıntılar arasındaki ölümü çok görkemli olmuştur. Tuor, Idril'in şehrin yağmalanmasından evvel kaçırmaya çalıştı. Maeglin onu da Örendil'i yakalamıştı. Tuor dağların üzerinde Maeglin ile dövüştü ve onu aşağıya fırlattı. Maeglin'in bedeni alevlerin içine düşmeden önce 3 kez Amon Gwareth'in kayalık yamaçlarına çarptı. Sonra Tuor ile Idril, Gondolin halkından geriye kalanları o ateş ve yıkımın yarattığı karmaşa esnasında becerebildikleri kadar toparlayıp Idril'in hazırlattığı gizli geçide götürdüler. O geçidi Angband reislerinin hiçbiri bilmiyordu ve birbirlerinin kaçıp da kuzeye doğru dağların en yüksek kısımlarına, Angband'a en yakın noktaya gidebileceklerini de akıl edemediler. Yangının dumanları ve kuzeyden gelen ejderlerin saçtığı alevler içerisinde kuruyup giden Gondolin'in güzel pınarlarının buğusu Tumladen Vadisi'nin üzerinde yaslı ve bir sis olarak çöktü. Ama Tuor ile yanındakilerin kaçışına da katkısı oldu. Çünkü tünelin girişinden dağların eteklerine kadar hala uzun ve açıkta kalan bir yol vardı. Yine de oraya vardılar, acı ve kederle umduklarının da ötesine tırmandılar. Çünkü yüksek kısımlar soğuk ve korkunçtu ve aralarında pek çok yaralı kadın ve çocuk da vardı. En yüksek zirvelerin gölgesi altında dönemeçli daracık bir yoldan ibaret olan Kirit Tuhoronat, yani Kartalların Yarığı adlı korkutucu bir geçit vardı. Sağ tarafı dimdik bir uçurumdu. Sol tarafında ise boşluğa uzanan dehşet verici bir yamaç bulunuyordu. O daracık yolda tek sıra halinde ilerlerken orkların saldırısına uğradıklarında, çünkü Morgoth etrafındaki tepelerin hepsine gözcüler yerleştirmişti ve yanlarına da bir balrog katmıştı. Korkunç bir vaziyete düşmüşlerdi. Thorondor vaktinde yardımlarına gelememişti ve Gondolinli Altın Çiçek Hanedanı'nın reisi sarı saçlı Glorfindel'in yiğitliği sayesinde zar zor kurtuldular. O yüksek noktadaki zirvelerden birinin üzerine Glorfindel'in balroglarla tutuştuğu kavga pek çok şarkıya konu olmuştu. Sonunda ikisi de uçuruma yuvarlanıp ölür. Ama kartallar gelip orkların üzerine saldırırlar ve çığlıklar atarak onları gerilettiler. Orklar ya öldürüldü ya da aşağıya düştüler ve hepsi yok oldu. Böylece Gondolin'den birilerinin kaçtığı söylentisi uzun bir süre Morgoth'un kulağına gelmedi. Sonra Thorondor, Glorfindel'in cansız bedenini uçurumdan aldı ve hep birlikte geçidin yanında taştan bir tepecikle onun üzerine örttüler. Orada yemyeşil çimenler bitti. Dünya değişene dek taşların kıraçlığının ortasında sarı sarı çiçekler açtı. Böylece Huor'un oğlu Tuor, Gondolin halkından geriye kalanları alıp dağların ötesine geçirdi ve Sirion Vadisi'ne ulaştırdı. Tehlikeli yollardan dikkatli ilerleyip güneye doğru kaçarak sonunda Nan Tatherene, Söğütler diyarına vardılar. Çünkü Ulmo'nun gücü hala büyük nehirdeydi ve Nehir söğütlerinin yanı başında akıyordu. Orada bir süre dinlenip yaralarını tedavi ettiler ve tedirginliklerini üzerlerinden attılar. Ama kalplerindeki acıyı iyileştirebilecek gibi değildi. Gondolin'in ve orada ölüp giden elflerin, genç kızların, hanımların ve kralın savaşçılarının anısına bir şölen düzenlediler. Ve yıl sona ererken Nantatrene söğütleri altında sevgili Glorfindel için pek çok şarkı söylendi. Tuor orada oğlu Örendil için Suların Efendisi Ulmo'nun geçmiş zamanda Nevrast'ın kıyılarına gelişini anlatan bir şarkı yaptı ve denize duyduğu özlem kalbinde yeniden uyandı. Tıpkı oğlunun kalbinde uyandığı gibi. Bu yüzden İdril ve Tuor Nantathrenen'den ayrıldılar ve nehri takip ederek güneye denize doğru yol aldılar. Orada Sirion'un deltalarına yerleştiler ve halklarını kısa bir süre önce oraya kaçmış olan Dior'un kızı Elwing'in halkıyla birleştirdiler. Gondolin'in düşüşü ve Turgon'un ölümü hakkındaki haberler Balar'a ulaşınca Fingon'un oğlu Gilgalad Ereinion Orta Dünya'daki Noldor'un yüce kralı payesini aldı. Ama Morgoth ona asla zarar vermemiş, daima ona kuvvetli yardımları sunmuş olan Feanor oğullarına ve yeminlerine boş verip tam anlamıyla zafer kazandığını düşündü ve kapkaranlık zihninde Silmariller'den birini kaybetmiş olmasına yazıklanmayarak güldü. Çünkü onunla birlikte Eldar halkının son kırıntısının da Orta Dünya topraklarından silinip gideceğini ve bir daha başına dert olmayacağını zannediyordu. Sirion sularındaki yeni yurtlarını biliyorsa da hiçbir işaret vermedi. Zamanını kolladı ve yeminle yalanların yaratacaklarından etkiyi bekledi. Ancak Sirion ile deniz kıyısındaki Doriath'tan ve Gondolin'den toplanan halk genişledi ve Círdan'ın denizcileri de Balar'dan kalkıp yanlarına geldiler. Ulmo'nun elinin gölgesi altında Arvernien kıyılarına giderek daha da yakın yerlere evlerini kurarak dalgalara ve gemi yapımına kendilerini alıştırdılar. Anlatıldığı kadarıyla o dönemde Ulmo derin sulardan çıkıp Valinor'a geldi ve Valar'dan elfler adına yardım istedi. Onları affetmelerini, Morgoth'un onlardan kat be kat üstün olan kudretinden kurtarmalarını ve iki ağacın Valinor'da parıldadığı saadet günlerinin ışığını bir başına yansıtan Silmarilleri geri almalarını rica etmiş. Ama Manwë yerinden kımıldamamış bile. Onun yüreğinden geçenleri hangi hikaye anlatabilir ki? Bilgeler der ki Derler ki henüz vakit gelmemişti ve elfler ve insanların amaçları adına konuşabilecek, hataları için özür ve yarattıkları felaketler için merhamet dileyip güçleri harekete geçirebilecek sadece tek bir kişi vardı. Feanor'un yeminini son bulana kadar ve Feanor oğulları Silmarillerin üzerinde acımasızca hak iddia etmekten vazgeçene kadar belki Manwë bile geçersiz kılamazdı. Çünkü Silmarillerin parıldatan o ışığı Valar kendileri yapmıştı. Tuor o günlerde yaşlılığın giderek üzerine çöktüğünü hissetti ve denizin derinliklerine duyduğu özlem yüreğinde büyüdükçe büyüdü. Bu yüzden büyük bir gemi inşa etti ve adını Örramme, deniz kanadı koydu. Celebrindal Idril'i de yanına alıp gün batımına ve batıya doğru yelken açtı ve adı bir daha ne bir hikayede ne de bir şarkıda anılmadı. Ve sonradan şarkılarda fani insanlar arasında yalnızca Tuor'un kadim ırktan sayıldığı ve sevdiği Noldor'un arasında katıldığı ve yazgısının insanlarınkinden ayrıldığı söylendi. Evet sevgili dostlar, bugün Tuor ve Gondolin'in düşüşüne dair olan kısmı okuduk. Saklı şehir Gondolin'in nasıl düştüğünü, nasıl satışa geldiğini söyleyeyim, o şekilde söyleyeyim. Bir aşk yüzünden, bir sevda yüzünden nasıl satıldığını burada okumuş olduk. Tuor'un evlenmesi, oğlu Örendil'in olması, bu arada tabi Morgoth'un durmadan pisliklerine devam etmesini gördük. Maeglin'in ihanetini gördük. Sonra Maeglin'in Tuor tarafından öldürülmesini okuduk. Ve gizli geçitten Tuor, Idril ve bir grup Gondolinli'nin kaçışını hep beraber okumuş olduk. Allah kısmet ederse önümüzdeki yıl Örendil'in Yolculuğu ve Gazap Savaşı kısmını okuyacağız. Önümüzdeki haftaya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.